Hüsnü'yü gördüm bugün değirmende. Hiç iyi gözükmüyordu. Yüzünden düşen bin parçaydı. Çok üzülmüş belli. Çok seviyor seni.
Ama ben onu sevmiyorum Fadik.
Filinta gibi çocuk. Ya sevilmeyecek nesi var?
Gönlüm onda değil işte.
Kız, senin gönlün başkasına düştü de ondan mı istemiyorsun Hüsnü'yü?
Boş boş konuşma Fadik. Kime düşecek gönlüm?
Ne bileyim canım. Yani köyden değil de şehirli, tahsilli birini belki beğenmişsindir.
Şehre indiğim mi var? Nereden bulacağım tahsilli birini?
Ya illa şehre inmeye hacet yok ki. Buralarda da okumuş etmiş insanlar var.
Benim gözüm tahsilde, parada, pulda değil Fadik.
Neredeymiş senin gözün?
Gözüm hiçbir şeyde yok. Sevmediğim biriyle evleneceğime evde kalırım daha iyi.
Hey madem. Sen öyle diyorsan.
Yalnız mı gideceksin yine? Bir şoför tutsaydın be oğlum.
Aha.
Götürüp getirirdi.
Şimdilik lüzum yok anne.
Ama aklım kalıyor be çocuğum.
Kalmasın. Nereden çıktı şimdi bu evham?
İşte annelik. İnsanın aklına bir sürü kötü şey geliyor.
Yılmaz'ı mı kastediyorsun?
Eğer yaşıyorsa bir kötülük yapmasından korkuyorum oğlum.
Anne Allah aşkına. Hangi güçle çıkacak karşıma? Yaşıyorsa buraya gelmeye çalışacaktır. Evin çevresinde bir sürü adamım var, sen merak etme. Sen Züleyha'ya mukayyet ol yeter. Ne oldu şimdi bana? Bir bu eksikti.
Demir Yaman. Beni uçağa bindirdiğin gün yukarıdayken her şeye hakim olduğumu hissediyorum demiştin, hatırlıyor musun? Şimdi söylesene. Aşağıda olmak nasıl bir duygu?
Yukarıda da olsam, aşağıda da olsam buraların sahibi benim. Benim!
Doğru. Neden yaktın huğları? Neden fakiri fukarayı perişan ettin? O insanlar senin yüzünden evlerinden oldu. Sen ne istedin ulan o insanlardan? Hiç mi acımadın ulan?
Senin yüzünden adam gibi ortaya çıkmış olsaydın kimseye bir zarar gelmeyecekti. Ama sen saklanmayı tercih ettin. Suçlu sensin!
Benim suçum. Benim en büyük suçum ne biliyor musun Demir Yaman? Benim en büyük suçum en başta sana inanmış olmam. Çünkü senin bu kadar vicdansız, bu kadar aşağılık bir adam olduğunu düşünemedim. Ki düşünsem seni oracıkta öldürürdüm ben. Ama sana dedim. Sana dedim. Bu yaptığının hesabını vereceksin dedim. Bana inanmadın. Şimdi karşımdasın işte. Şimdi biz bu işi bitireceğiz.
Çünkü sen yaşamayı hak etmiyorsun Demir Yaman. Sen sahip olduğun hiçbir şeyi hak etmiyorsun. Sen yaşamayı hak etmiyorsun ulan!
Hadi vur. Hadi çek tetiği. Hadi vur beni. Eli kolu bağlı bir adamı vurmuş olacaksın. Hadi! Hadi vur!
Haklısın. Haklısın, şimdi değil. Bu hesabı göreceğimiz gün de gelecek ama şimdi değil. Seni buraya niye getirdim biliyor musun? O insanlara ne yaşattıysan şimdi aynısını yaşayacaksın. Aynısını. Nasıl yaktıysan o insanların evlerini, sen de öyle yanmayı hak ediyorsun çünkü Demir Yaman. Sen o insanlara bir şans bile vermedin. Hepsi evlerinden oldu. Hepsi! Sen böyle yanmayı hak ediyorsun.
Hepsinin mağduriyetine giderdim. Çünkü onlar benim himayemde, benim! Sen karışma bu işe!
Yaktın ulan! Yaktın! Anneler babalar o ateşin içine daldı lan. O korku unutulur mu? O insanlar bunu unutur mu?
Hepsi senin yüzünden. Hepsi.
Madem o insanlara bir şans verdin, yepyeni huğlar yaptırdın. Şimdi ben de sana bir şans vereceğim.
Bu yaptıklarını ödeyeceksin Yılmaz. Bu yaptıklarını ödeyeceksin. Hepsini sana ödeteceğim.
Ölmek ve yaşamak şimdi senin elinde Demir Yaman.
Yılmaz.
Yılmaz! Züleyha'ya sahip olamayacaksın. Züleyha benim! Benim!